Lillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Allah'a hamdü senalar olsun. Müslümanların Suriye'deki zaferi bizler açısından çok mutluluk verici, çok gurur verici ve gerçekten çokça mutluluk duyup şükretmemiz gereken bir hadise. Ancak sürekli Müslümanların zaferini onların kursaklarında bırakmayı kendilerine vazife bilen ve kerametleri kendilerine menkul olan bir topluluk, maalesef ki buradaki mutluluğumuzu da kursağımızda koymaya adeta and içmişçesine azmediyor, gayret ediyor. Burada çok can sıkıcı, gerçekten de moral bozucu bir durum ve olay var. Biz bu insanların Türkiye'nin utancı olduğu kanaatindeyiz. O da şudur. Bu insanlar şu an ülkelerine dönmeye başladılar. Adamlar ülkelerine dönüyorlar. Onca zulmü görmelerine rağmen giderken teşekkür ediyorlar. Gerçekten vefalı davranıyorlar. Hala onlara gitmeleri için saldıran, gitmeleri için taarruzda bulunan, hakaretler eden, onları aşağılayan, onları küçümseyen Yahudi tinetli insanlar var. Niçin Yahudi tinetli diyorum? Yahudiler kendilerini üstün ırk olarak görüyorlardı. İşte kendilerini üstün ırk gören, kendilerini seçilmiş gören, kendilerini gerçekten kırk işte Çin'e bedel kırkımız demek suretiyle, yaşasın ırkımız Çin'e bedel kırkımız demek suretiyle kendilerini Aliül Ala gören bir topluluk, maalesef ki Yahudice bir temayül ile Müslümanlara, muhacir olan Müslümanlara her türlü eziyeti, her türlü dil ile tahkir etmeyi kendilerine reva görüyorlar. Bunu bir hak olarak görüyorlar. Bu insanlar bizim ülkemiz için birer utanç kaynağıdırlar. Her birisinden utanıyoruz, her birisinden nefret ediyoruz, her birisine kalben buğz ediyoruz. Biz Suriye'deki bir Müslüman kardeşimizi bu vatanın evladı olduğunu iddia eden Avrupa'yı zihniyetli Yahudi temayülünde bulunan aydın seküler ışıklı tayfadan binlerce kat daha çok seviyor, kardeş görüyor ve bu vatana daha çok ait görüyoruz. Çünkü innemel mu'minune ihvetun, bizim düsturumuz budur. Biz sadece Müslüman olan bir kişiyle gönül bağı kurar, onunla kardeşlik hukuku geliştirir, ona ensar olur, onu muhacir görür ve onunla alakalı adımlar atarken kardeşlik bağlarını düşünerek adımlar atarız. Yoksa bizim bırakın ülkemizden olması, bırakın vatandaşımız olması, ailemizden olması bile bir şeyi değiştirmez. Allah Azze ve Celle evladı için dua eden Hazreti Nuh'a ne buyurmuştu? İnnehu leyse min ehlik. O senin ehlinden değildir. Hazreti Nuh'a kendi evladına dua etme hakkını bile vermedi Allah Azze ve Celle. Bizim kimi sevip kimden nefret edeceğimizi Allah ve Resulü belirler. Biz sınırsız bir şekilde hür ve özgür değiliz. Biz Allah ve Resulü Onların davalarına boyun eğmiş ve onların emirleri doğrultusunda, onların emirleri muvacehesinde yola revan olarak adımlar atmaya gayret eden insanlarız. Bizim sevgimizi Allah belirler ve Resulü, nefretimizi Allah belirler ve Resulü, hududumuzu Allah çizer ve Resulü. Biz bu noktada birilerine duymuş olduğumuz öfke, kin, gayz, nefret, muhabbet her türlü duygumuzda önce o duyguyu beslememizi Allah'ın ve Resulünün emredip emretmediğine bakarız. Ve onlar bizlere sizden kalben buğz edip nefret etmemizi emrediyorlar. Çünkü siz Müslüman düşmanısınız. Ülkelerine dönerken vefalı bir şekilde teşekkür eden, zulüm görmelerine rağmen bizi güzel ağırladınız diyen bu insanlara gittikleri halde zulmediyorsunuz. Gidiyorlar. Adamlar sınır kapılarına yönelmişler. Çoğu ciddi anlamda göç etmenin peşinde, imkan kovalamanın peşinde. Kimisi aldığı eşyaları böyle garip kurabaya dağıtmaya başlamış. Bakın satmıyor. Gittiğinde ihtiyacı olacak ama satmıyor, dağıtıyor. Kimisi de çok fakir olduğu için elindekini 3-5'e satıp bir şekilde gitmeye çalışıyor. Siz bu giden adamlara eziyet üstüne eziyet ediyorsunuz, zulmediyorsunuz. Ya Allah belanızı versin ya. Gerçekten kalben söylüyorum, Allah belanızı versin. Bu kadar yeryüzünde sizin kadar Müslümanlardan nefret eden tek bir topluluk var. İzlerinden gidip kendilerine meylettiğiniz Yahudiler. Onun haricinde kimse İslam'dan, kimse Müslümanlardan sizin kadar nefret etmiyor. Siz nasıl bir topluluksunuz ki müzebzebine beyne zalik. Ne burada olduğunuz belli, ne burada olduğunuz belli. İki cami arasında beynamaz bir tavır takınarak gerçekten münafıkça bir sureti takınıyorsunuz. Unutmayın, İman edip etmemeniz umurumda değil. Sizin inanç sistemlerinizi zerre kadar önemsemiyorum. Ben iman ettiğim ve uğruna hayatımı ortaya koymayı, uğruna hayatımı adamayı şeref addettiğim davamın kutsal kitabından şu ayeti biliyorum. İnnel münâfikîne fi'd-darkil esfeli minen nâr. İnanmasanız da yanacağınız yer cehennemin en alt katı olacak. En alt katı. Allah Celle Celaluhu münafıkları cehennemin en alt katında yakacak. Sizin münafıklığınızdan gerçekten bıktık, usandık. Ama bizim bıkıp usandığımız bir şey daha var. Sürekli bir şeylerden bir şüphe tohumu arayan, sürekli her şeyden şüphe etme hastalığına düşen, sürekli bir şeylerin altında bir Yahudi oyunu arayan zihniyet. Yahu ben hayatınızdan şüpheyi çıkarın demiyorum. Bu hamakattir. Ama her şeyden de şüphe etmek, her şeyi de o insanlara bağlamak bir yerde eziklik psikolojisidir. Bu şu demektir. Biz sizin olmadığınız bir denklemi düşünemiyoruz. Biz sizin imzalarınızın, sizin kararlarınızın geçerli olmadığı bir denklemi düşünemiyoruz. Biz sizin ol demeden bir şeyin olup olmayacağıyla alakalı itikatta gitgeller yaşıyoruz. O yüzden her daim bizim itikadımızda, hayatımızda Sizi bir şekilde merkeze almak var. Bir yerde bir sıkıntı mı var? Bir yerde bir üçgen işareti mi çıktı? Bir yerde bir göz mü oldu? Bir yerde Müslümanlar zafer mi kazandı? Mutlaka siz varsınızdır. Sizin olmamanız mümkün değil. Yahu bu eziklikten kurtulun. Bu aşağılık psikolojisinden kurtulun. Siz Müslümansınız ya. İnyansurkumullahu felâ gâlibe lekum. Allah ile beraber olduktan sonra kim size galip gelebilir? Elâ inne nasrallahi garib. Allah'ın yardımı yakın değil midir? Nasrun minallahi ve fethun garib. Yardım, zafer, nusret Allah'tandır. Ve her daim inananlar için, iman edenler için zafer çok yakındır. Zafer o kadar yakındır ki Müslümanlar bunun bilincinde olup, bunun farkında olarak şu an içinde bulundukları nimetin şükrünü bir eda edebilseler, alemlerin Rabbi o insanlara Şam-ı Şerif'in fethedilmesini armağan ettiği gibi Mescid-i Aksa'mızı da Kudüs'ümüzü de fethetmeyi nasip eder, müyesser kılar ve armağan eder. Biz buna liyakat gösterebilmek için önce zihnimizdeki Amerika putunu yıkmalıyız. Zihnimizdeki İsrail putunu yıkmalıyız. Zihnimizdeki mason locaları putunu, zihnimizdeki bu insanları kutsayan saçma söylemleri yıkmalıyız. Zira bu putları yıkmadan İbrahimi bir kıyama kalkışılmaz ve İbrahimi bir kıyama kalkışamayan kişiye Allah Celle Celaluhu Mescid-i Aksa'nın zaferini bahşetmez aleyhisselam. O yüzden artık zihnindeki putları yıkma vaktinin geldiğini herkes kendisine söylemesi lazım. Bu gerçekten artık can sıkıcı ya. Biz Müslümanlar olarak bir şeyin sevincini yaşayamıyoruz ya. Yahu oyun moyun cart curt. Hadi bu bir sürü böyle tatava yaptınız. Dediklerinizde haklı olma ihtimalinizin olduğunu varsayalım. Yahu 2 hafta, 3 hafta, bir ay sevinin ya. Bir ay bizimle sevinin. Bir ay o insanlar, Suriyeli milyonlarca mülteci ve muhacir olan insanın sevincine ortak olun. Bir ay boyunca Şam-ı Şerif'in, Halep'in halkının şerefli bir şekilde özgürlüğü tatmasının sevincini duyun. Bir ay boyunca bizimle beraber o hapishanelerden kurtulan, Tedmür hapishanelerinden, Sednaya hapishanelerinden kurtulan yüz binlerce insanın sevincine ortak olun. Sevincimize ortak olun. Bir ay boyunca artık orada en azından bir ay boyunca tecavüzün olmayacağına, katliamın olmayacağına, birilerinin rahat bir şekilde iç edilemeyeceğine, birilerinin deney olarak kullanılamayacağına sevinin. Müslümanlarla bir sevinmeyi bilin. Ondan sonra bir ay sonra ortaya artık istediklerinizi atarsınız, söylersiniz. Müslümanlarla sevinemiyorsunuz ya. Allah'tan korkun. Allah'tan korkun. Orada öldürülmemiş yüz binlerce insan var ve ben onların çoğunun denek olarak kobay faresi gibi kullanıldığı kanaatindeyim. Bir ilaç yapıldığında üzerlerinde denendiğinin kanaatindeyim. Yoksa o insanlar için insan değerli değil. Şam'da yüz binlerce insanın ölü olunduğu yerler bulunuyor. Biz Şii milislerinin toplu bir şekilde insanları katledip nihayetinde toplu mezarlara gömdüğü videolar izledik Allah aşkına. O insanların canı o kadar kıymetsiz ki öldürmeyi Bu insanlara bir lütuf olarak gören bu haysiyetsiz topluluk onların üzerinde deneyler yaptı. Ve siz oradan kurtulan insanların sevincine ortak olamıyorsunuz. Bu nasıl bir zihniyet tutulması? Bu nasıl bir Amerika'yı ilahlaştırmaktır, İsrail'i ilahlaştırmaktır Allah aşkına? Sürekli bu Netanyahu'nun işine yaradı, Masonların işine yaradı. Masonlar izin vermese olmazdı. Amerika izin vermiştir. Siz her zaferi bu insanlara bağlama hastalığından kurtulmadıkça Allah sizin gibi zelil topluluğa Mescid-i Aksa'nın izzetli bir şekilde fethedilmesinin şerefini yaşatmaz. Keyfe tekunu yuvella aleykum. Nasılsanız öyle yönetilirsiniz. Siz onları kutsayan bir zihniyete sahipseniz onların sizi yönettiği topluluklarda yaşarsınız. Ama siz zaferin amasız, fakatsız, lakinsiz alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu'ya ait olduğuna iman eder. Şeksiz ve şüphesiz bu imanınız neticesinde de Allah'ın bir gün sizlere zafer ihsan edeceğini, ikram edeceğini, inam edeceğine iman edip nihayetinde Mescid-i Aksa'nın o özgürlüğe kavuşacağı günü bekleyerek her bulunduğunuz yerde Kudüs'te görüşmek üzere derseniz alemlerin Rabbi size Kudüs'te görüşmeyi müyesser kılar, ihsan eder, ikram eder. Yeter ki siz zaferin Allah'tan olduğuna, nasrun minallahi ve fethun garib kaidesinin bir savaş parolası, bir zafer parolası olduğuna iman ediniz. Son bir mevzuyu daha izah etmek istiyorum. Önemli olduğuna gerçekten kanaat ettiğim için. Sürekli ortalıkta dolaşan bir tantana var, bir söylem var. 13 yılda başarılamayan 13 günde nasıl başarıldı? Biz şunu çok iyi biliyoruz. Peygamber Efendimiz Bedir Savaşı'na kadar 13 yıl bir savaşsız bir ortam teneffüs etti. O savaşsız ortamda aleyhissalatu vesselam Efendimiz kendilerine iman eden bir topluluk oluşturdu. O topluluk gerçekten yakini yüksek bir topluluktu ve nihayetinde 300 kişiyle Mekke müşrikleri hezimeti tattı. Birileri çıkıp Alemler Sultanı'na şunu diyebilir mi? Ya Resulallah, madem 300 kişiyle kafirleri yenebilecektin, niye 13 yıl bekledin? O kadar zilleti tattık, eziyeti tattık, işkenceyi tattık, işte mallarımıza el konuldu, sevdiklerimiz öldürüldü. Hayır diyemez. Zaten o zaferin elde edilebilmesi için bir 13 yıl geçmesi gerekiyordu. Bir talim sürecinin geçmesi gerekiyordu. Gerçekten iman etmiş akil bir topluluğun kurulması gerekiyordu. Aleyhissalatü vesselam niçin İslam devletini Medine'de kurdu da Mekke'de kurmadı? Çünkü inen ayetlere sadece sözde iman eden bir toplulukla devlet kurulmaz. Gerçekten o iman ettiklerini özlerine yansıtan bir topluluğun oluşması gerekiyordu. Oluştu. Sonra Medine İslam Devleti kuruldu ve 23 yıllık nübüvvet hayatından az bir zaman sonra hicretin daha 40. yıllarına varmadan Alemler Sultanı'nın davası 10 milyon kilometreyi aşmıştı. 10 milyon kilometre. Bu basit bir rakam değil. Türkiye'nin 10 katından fazla. Düşünün.
Bu Alemler Sultanı'nın ne kadar dirayetli, ne kadar firasetli, ne kadar da Rabbani bir eğitim ile adım attığını gösteren yegane örnektir. Yine Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Mekke'yi bir günde fethetti. Ve Mekke'yi yol boyunca giderken her yeri fethede de gitti. Mekke'yi fethettiğinde bir kişinin bile burnu kanamadı. Oradaki Mekkeli müşrikler bize ne yapacaksın diye sorduğunda Efendimiz ve entumut tulaka buyurdu. Siz bugün serbestsiniz dedi. Ve yeryüzünün en izzetli adımını attı. Yeryüzünde bir daha benzeri görülmeyecek olan bir İzzet örneğini gösterdi elhamdülillah. Şimdi birileri şunu diyebilir mi? Ya Resulallah, siz madem bir günde Mekke'yi fethedebilecektiniz, niçin etmediniz de bu kadar beklediniz? Diyemez. Peki niçin diyemez? Resulullah masum olduğu için. O insanlar da mazlum. Masum olan alemler sultanının davasını dert edinen mazlum insanlar. Onlara niye diyorsunuz Allah aşkına? O insanlar bundan 2013 yılında 11 yıl önce tam zafer elde edecekken ortaya atılan DAEŞ fitnesi dolayısıyla zaferi elde edememişlerdi. Fitne, işte mezhepçilik fitnesine dağılıp girip paramparça olup bölündüler. Ancak ondan sonraki süreç içerisinde bu insanlar 13 yıl boyunca gerçekten bu zaferi elde edebilmek için kendi aralarında disiplinli bir şekilde birliktelik kurdular. Mezhep kavgalarını ortadan kaldırdılar. Mezhep kavgaları derken Sünni Şii değil. O kavga bizim için kıyamete kadar vakidir, kıyamete kadar daimdir, kıyamete kadar mevcut olacaktır. Ancak Hanefi, Şafii, Maliki, Hanbeli mezhepleri arasındaki ameli tartışmaları kendi aralarından kaldırdılar. En azından kaldırmaya gayret ettiler. Bu insanların ellerinde envanter olduğunu biz haberlerden okuyorduk. Amerika orayı defolup gittiğinde, bırakıp gittiğinde bir sürü envanter bırakmıştı. Bu insanlar bu envanterleri kullanma bilgisine sahip değillerdi. Bunun için biz kendi aralarında bir eğitim yaptıkları kanaatindeyiz. Ve bu şekilde yapmış oldukları eğitim neticesinde birbirlerini eğite eğite artık o envanterleri kullanabilecek raddeye geldiler. Nihayetinde bu insanların birçok eksiği vardı. Kendi eksiklerini kendi aralarında tamamladılar. Artık 13 yıl sonra belli bir gücü elde ettiklerinde Rusya'nın Ukrayna ile başının belada olması, İsrail'in milyarlarca dolar para harcamak zorunda kalarak zarar edip aynı zamanda da bir itibar kaybı yaşamış olduğu Gazze Savaşı'nda hezimetin eşiğinde olması ve aynı zamanda da Lübnan'la göstermelik bile olsa karşılıklı savaşma neticesinde belli bir maddi anlamda envanter harcaması ve nihayetinde Amerika'nın kendi içindeki seçimlerle uğraşması ve daha birçok sıkıntı dolayısıyla oluşan bir otorite boşluğunu bu insanların görüp almış oldukları eğitimi pratiğe dökerek o yola çıkıp saldırmaları ve artık savaştan bıkmış olan askerlerin de mukavemet gösteremeyeceklerini anladıkları zaman ve Müslümanların da bu insanlara, yani 13 yıl boyunca orayı fethetmenin hayalini kuran insanlara sosyal medyadan moral verip o insanların yanında yer aldıklarını göstermeleri karşı tarafın demoralize olup defolup kaçıp gitmesine sebebiyet verdi. Ve Esed bile Asker düştü diyerek, yani Suriye'de askeriye düştü diyerek kaçıp gitti ve artık bunun gerçekten bir hezimet olduğuna ikna oldu. Ne hikmettir biz oranın Alevilerinin ikna olduğu şeyi buradaki Alevilere anlatarak ikna edemiyoruz. Biz burada Alevi olan, burada sol zihniyetli, ışıklı, liberal, işte Kemalist olan insanları buna ikna edemiyoruz. Ve biz sürekli her taşın altından bir Yahudi arama hastalığına düşmüş olan ezik zihniyetli insanların içindeki bulunmuş olduğu bu kaosu o insanlara anlatarak kendilerini ikna edemiyoruz. Bir savaş 13 yıl boyunca kazanılmadı, nasıl 13 günde kazanıldı denilemez. Savaş dediğiniz olay stratejilerden oluşur. Evet, askeri güç önemlidir. Evet, envanter önemlidir. Ama en önemli şeylerden birisi stratejidir, strateji. O insanların bir araya gelip stratejiler yapıp, istişareler yapıp, kararlar alıp nihayetinde bunları adım adım ortaya dökmesi ve kendilerini savunan, Esed'i savunan zihniyetlerin, Esed'i savunan o tağuti müstekbirlerin nihayetinde kendi sıkıntıları ve sorunlarıyla uğraşmak mecburiyetinde kalarak Esed'e destek verememesi, Esed'in de defolup gitmesi, küfür cephesinin başının düşmesi, askerlerinin de firar etmesi, karşılıklı bir savaşmayı gerek kılmaksızın o insanlara zafer elde ettirdi. Siz nasıl bir kurşun bile sıkmadan zafer elde ettiniz diyorsunuz. O kalabalığın fetih ederek gidip savaşmak maksadıyla gittiği yerde Resulullah'ın döneminde de sallallahu aleyhi ve sellem Mekkeli müşriklerden bir kişinin veya Müslümanlardan bir kişinin bile burnu kanamadı ve ciddi bir savaş olmadı. Belki bireysel bazı atışmalar veya bireysel bazı sürtüşmeler olduysa da savaş olmadı, burun kanamadı ama fetih oldu. Neden? Çünkü müstekbirler karşılarında izzetli bir topluluk gördükleri için kuyruklarını kıstırıp başlarını önlerine eğdiler ve yenileceklerini anladıkları için, dünya hayatını da çok sevdikleri için, dünya hayatını çok sevmeleri dolayısıyla ölümü hayattan daha çok seven orduya muzaffer olamayacaklarını bildikleri için bir matematik işlemi tabiri caizse çözer gibi dediler ki biz bu denklemde yenilen olacağız. Bari ölen olmayalım da yaşayacak günlerimiz olsun ve silah bırakıp defolup yenilgiyi ve hezimeti kabul ettiler. Ama Müslümanların zaferini biz Müslümanlara anlatamıyoruz. Müslümanların zaferini Müslümanlara anlatarak Müslümanları ikna edemiyoruz. Biraz Müslümanların yanında yer almayı öğrenin artık. Biraz Müslümanlara moral vermeyi öğrenin artık. Biraz Müslümanların sevinciyle sevinmeyi öğrenin artık. Madem zihninizde bazı bu şekilde teoriler var ve komplo teorisyenliğine bayılıyorsunuz. Bunu bir ay yapmayın. Bırakın Müslümanlar sevinsin, mazlumlar sevinsin, mustazaflar sevinsin, tecavüze uğrayanlar sevinsin, çocukları perme perişan olanlar sevinsin, çadırlarda yaşayanlar sevinsin, hayatı perişan olanlar sevinsin, hayalleri çalınanlar sevinsin, vücut azaları kopanlar, işkence görenler, çeneleri parçalananlar, vücutları sakat olanlar sevinsin, akli melekelerini kaybedenler sevinsin. Sizler de bari bir ay bile olsa onlarla sevinin. Ondan sonra ne halt anlatıyorsanız anlatın. Bizim sizin değersiz düşüncelerinizi önemsediğimiz yok. Ama en azından Müslümanları demoralize etme işlemini bir ay sonrasına erteleyin de Yahudilerin yapmaya çalıştıklarını yapma ameliyenizi ve işleminizi en azından bir ay sonra yapın. En azından sevincimizi gölgelemeyin. Bırakın da biz Müslümanlar olarak mazlum Suriye halkının sevinmesine sevinebilelim. O halkın kutladığı zafer gösterilerini bizler de mutluluk duyarak kutlayalım ve nihayetinde Nasrun minallahi ve fethun karib düsturuyla yardımın ve zaferin yalnızca Allah'tan geldiğini ve bir dünya gücü denilen müstekbirin yenildiğinde kendi bilgisi dahilinde değil, Allah'ın istemesiyle yenildiğini ve yine zayıf olan kem min fiyetin kaliletin galebet fiyeten ketira ayetinin sırrınca azınlıkların onlara galip gelmesinin yine onların bir planı olması dolayısıyla değil, Allah'ın dilemesi, Allah'ın murad etmesi dolayısıyla olduğuna iman edelim ve bu imanımızın gereğini yerine getirelim. Bizi bizimle bırakın, sevincimizi baltalamayın, sevincimizi gölgelemeyin. Gerçekten Türkiye'deki nefret etmiş olduğumuz ve Türkiye'nin utancı gördüğümüz o ışıklı, laik, seküler, demokrat, işte Kemalist kesimin veya Aleviliği gerçekten gulat bir seviyeye çıkarmış olan topluluğun yapmış olduğunu İslam cephesinden yaparak Müslümanları demoralize etmeyin. Allah Azze ve Celle sizlere ve bizlere şuur ihsan eylesin. Müslümanların zaferiyle sevinebilmeyi bahşeylesin. Müslümanların her anlamda üstün gelecek olanlar olduğuna yönelik itikadımızı kavi eylesin, güçlendirsin, kuvvetlendirsin. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, parçalanıp bölünmeyin düsturuna ram olabilmeyi, boyun eğebilmeyi ve hep birlikte kemetheli cesedi vahid, bir vücudun azaları gibi olmayı, bünyanun marsusa, bir binanın tuğlaları gibi olabilmeyi Rabbim bizlere ihsan eylesin inşallah. Şunu unutmayınız ki vallahu mutimmu nurihi velev kerihel kafirun. Kafirler istemese de Allah nurunu tamamlayacak. Bu nur tamamlanacak. Tıpkı Esed ailesinin hezimeti tattığı gibi Yahudiler de hezimeti tadacak ve Yahudi temayülü gösteren, Yahudileşme temayülü gösteren zihniyetler de hezimeti tadacak. Zafer inananların olacak. Zafer iman edenlerin olacak.
Bizim bu savaşta, bu 13-14 yıllık savaşta ne bir aile efradımız, aile bireyimiz kayboldu veya işkence gördü veya eziyet gördü, ne de bir dahlimiz oldu, bir katkımız olmadı. Sadece izledik. Tıpkı dünyanın diğer ülkeleri gibi, Müslüman olmayan bireylerin izlediği gibi sadece izledik. Bari zafer sevinçlerine gölge düşürmeyelim de kötü günde yanlarında değildik, iyi günlerini baltalamayalım. Allah Azze ve Celle sizlere ve bizlere şuur ihsan eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil.